Sayın Bakanım, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımız, değerli konseyimizin Deniz Ticaret Odaları Başkanımız, kıymetli bakan yardımcılarımız, değerli katılımcılar, kıymetli hazırun, değerli misafirler, kıymetli basın mensupları, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Deniz Ticaret Odaları Konseyi toplantımıza hepiniz şeref verdiniz, hoş geldiniz. Konsey toplantımızı moderatörlüğünü yapmak üzere sözü Deniz Ticaret Odaları Başkanımız Sayın Cihan Ergenç Beyefendi'ye arz ediyoruz. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Bakanım Murat Kurum, Sayın Bakan Yardımcım e, Durmuş Ünver, e, T O B Başkanım Rifat Hisarcıklıoğlu, değerli e, meslektaşlarım, değerli bürokratlar, e, basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Deniz Ticaret Odası, Odaları Konsey toplantısına hoş geldiniz diyorum, şeref verdiniz. Çevre deyince denizcilerin en önemli gündemlerinde bir tanesi. Yani bir numarada çevre ve e, güvenlik, e, emniyet tedbirleri gelir. bin dokuz yüz doksan beş yılından beri çevre kurallarına titizlikle uyduğumuzu belirtmek isterim. Türkiye'nin e, lojistik can damarı, denizcilik sektörü, limanları, tersanesi, gemileri ve diğer ulaşım alanlarıyla çok kilit bir rol oynadığımızı söylemek isterim. Dünya denizciliğinin yüzde seksen yedisini deniz yoluyla taşındığını, burada tek istediğimiz eşit global rekabet imkanları. Yani dünya ile yarışıyoruz. Dünya standartlarında kuralların, e, ülkemizde de uygulanmasını ve eşit rekabette rekabet edebilmeyi e, bekliyoruz. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Beni dinlediğiniz için e, te-, e, teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. E, sözü T O B Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'na veriyorum. Buyurun başkanım.
Teşekkür ederim Sayın Konsey Başkanım, Sayın Bakanım, çok değerli bakan yardımcılarım, konsey başkanım, kıymetli konsey üyeleri, çok değerli bürokratlar, sevgili basın mensupları, Türk İş Dünyası'nın merkezine hepiniz hoş geldiniz. Deniz Ticaret Odaları Konseyimizi kıymetli bakanımız ve bakan yardımcılarımızın katılımıyla gerçekleştiriyoruz. Her daim denizcilik sektörümüzün yanında duran böyle değerli bir bakanımızın olması bizler açısından büyük bir şans.
Gösterdikleri icracı vizyonları ile kendilerine huzurunuzda teşekkür ediyorum. Biraz sonra da birlikte hem sektörümüzün geleceğini istişare edeceğiz, hem de önerilerimizi kendisine ileteceğiz. Bugüne kadar Deniz Ticaret Odaları Konseyimizde, hükümetimizle yaptığımız istişareler hepsi çok olumlu neticeler verdi. Tersanelerimiz, yat limanı sayımız, tekne bağlama kapasitemiz önemli ölçüde artırıldı. Tersanelerin kira süresi uzatıldı. Gemi inşaat sanayinde dünyada tanınan bir marka haline geldik. Her türlü gemiyi anahtar teslim yapacak bir kapasiteye ulaştık. Sadece kendimize yeterli olmanın ötesinde bütün dünyaya her türlü gemi ihraç etmeye başladık. Özetle Türk denizciliği büyük bir ivme yakaladı. Ülkemizin yıldız sektörlerinden biri haline geldi. Türk sahipli gemi filomuz yaklaşık elli iki milyon ton ile dünyada on birinci sıraya yükseldi. Ülkemizin ihracatının tonaj olarak yaklaşık yüzde doksanını, değer olarak da yüzde elli altısını yani yüz kırk beş milyar dolar değerinde tarım ve sanayi ürünümüzü deniz yoluyla gönderiyoruz. Ekonomimiz neredeyse on dört senedir kesintisiz büyümesinde denizcilik sektörümüzdeki gelişmelerin de büyük payı vardır. Zira ulaşım olmadan ne fabrika çalışır ne de ürünler pazara ulaşır. Şimdi hedefimiz yakaladığımız bu performansı devam ettirmek ve artırmak olmalıdır. iki bin yirmi dört yılında küresel ticaret hacmi önceki seneye göre bir trilyon dolar arttı ve otuz üç trilyon dolara ulaşarak tarihi zirvesini gördü. iki bin yirmi beşte de artmaya devam edecek. Bunun da büyük bir kısmı deniz yollarından geçiyor. Dolayısıyla deniz yolu taşımacılığı küresel ticaret açısından hayati öneme sahiptir. Biz de bundan payımızı muhakkak almalıyız. Bunun için de dünyada ilk ona girme hedefimiz doğrultusunda kamu özel sektör olarak birlikte çalışmayı sürdürmeliyiz. Küresel ticarette en stratejik sektör konumundaki denizciliği milli varlığımız ve milli servetimiz olarak görmeliyiz. Denizcilik sektörümüzün canlılığını ve işlerliğini korumalıyız. Yoksa artan ticaret hacmi yabancı taşıma şirketlerine yarayacak. Merkez Bankası istatistiklerine göre büyük kısmı ithalat taşımalarından kaynaklı olarak navlun giderimiz on dört milyar dolara yakın.
Bu kadar büyük tutar niye her sene yurt dışına gitsin? Niye ülkemizde, milli şirketlerimizde kalıp ülkemiz ekonomisine kazandırılmasın? Bunun için ihracat hedeflerimize uygun şekilde gemi inşa sanayimizi, deniz taşımacılığını, limanlarımızı daha fazla büyütmeli ve desteklemeliyiz. Deniz filomuzu ve gemi sanayimizi güçlendirmeliyiz. Koster filomuzu yenilemeliyiz. Gemi filosunu geliştirmenin yolu da önce tersaneleri güçlendirmekten geçmektedir. Gemi ve yat inşa sanayimizi yenilikçi teknolojilerle donatarak rekabet güçlerimizi artırmalıyız. Hem ülkemiz limanlarına hem de tersanelerimize gelen gemilerin en büyük sorunlarından biri olan çevre cezalarını uluslararası uygulamalar ile benzer hale getirmeliyiz. Kruvazör gemilerinin diğer limanlarımızda uğramalarını sağlayacak teşviklerle buradaki çeşitliliği de artırmalıyız. Sektörümüzün büyümesinin önünde en büyük sıkıntı hala finansman temininde yaşanmaktadır. Döviz kurlarının enflasyonun altında kalması, ticari krediler ile ilgili çeşitli kısıtlamalarda rakiplerimiz karşısında zayıf kalıyoruz. Denizcilik sektörünün geleceği açısından önemli bir husus da yeşil dönüşümdür. Bunun maliyetini karşılayabilmek üzere ilave yatırım ve finansmana ihtiyaç doğmaktadır. Sayın Bakanım, Bakan Yardımcılarım, deniz ticaret filomuzu büyütmek ve limanlarımızın kapasitesini geliştirmek için burada birlikte atacağımız adımlarla denizcilik sektörümüze daha güçlü, daha rekabetçi haline getireceğimize de inanıyoruz. Sektörümüze yeni ve daha kapsamlı hizmetler sunabilmek için Türkiye Odalar ve Borsa Birliği, İMEAK ve Mersin Deniz Ticaret Odaları olarak her zaman sizle birlikte çalışmaya hazırız. Böylelikle dünyanın önde gelen denizci ülkelerinden biri haline geleceğimize de inanıyoruz. İnşallah bugünkü istişaremiz hayırlara vesile olur. Geldiğiniz için size teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim değerli başkanım. Ee, sözü e, değerli baş, ba, Bakan Yardımcım Durmuş Ünver'e vermek istiyorum. Buyurun Bakan Yardımcım.
Sayın Bakanım, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin değerli mensupları, değerli denizciler, ben de bir denizci olarak bakanlığım adına sizleri saygıyla selamlıyorum. Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu'nun son dakika programı değiştiği için katılamadı, selamlarını iletmek isterim.
Türkiye şüphesiz bir deniz ülkesi ve biz bu gerçeğin bilincinde olarak göreve geldiğimiz ilk günden bu yana planlı ve programlı bir şekilde denizciliğimizi geliştirecek adımları atıyoruz. Hükümetlerimiz döneminde makro anlamda denizciliğimizi milli ve öncelikli bir mesele olarak gördük. Denizlerimizi de mavi vatanımız olarak bildik. Denizciliğimizi geliştirecek yasal düzenlemeleri yaptık, denetimlerimizi arttırdık. Yatırımların önünü açtık, limancılığımızı ve tersaneciliğimizi geliştirdik. Kıyılarımızı deniz yapılarıyla donattık, deniz ulaşımını teşvik ettik. Güvenli ve emniyetli deniz yolu taşımacılığını tesis etmek için kıyılarımızda seyir, can, mal ve çevre emniyetinin artırılması amacıyla gemi takip ve kontrol sistemleri kurduk. Son yirmi üç yıldır bir denizcinin oğlu olan Sayın Cumhurbaşkanımız kaptanlığında deniz ticaret filomuzu büyütme ve limanlarımızın kapasitesini geliştirme adına attığımız adımlarla bugün daha güçlü ve rekabetçi bir denizcilik sektörüne sahip olmanın haklı gururunu yaşamaktayız. Türk bayrağı dünyanın en prestijli bayraklar arasında yer almaya devam ediyor. iki bin iki yılında on yedinci sırada yer alan Türk sahipli filomuz bugün elli iki nokta yedi milyon deadweight tonla dünyada on birinci sıraya yükseldi. Dünyada ilk onda yer alma hedefimize son bir basamak kaldı. iki bin yirmi dört yılında limanlarımızda elleşlenen yük miktarı bir yıl öncekine göre yüzde iki arttı ve beş yüz otuz bir nokta yedi milyon tona ulaştı. Yine limanlarımızda elleşlenen konteyner miktarı yüzde yedi nokta sekiz oranında bir artışla on üç buçuk milyon T E U'ya ulaştı. Ve gururla belirtmek isteriz ki, isterim ki dünya ortalamasının iki katından fazla bir büyüme oranı gösterdi. Yurt dışı bağlantılı düzenli RoRo hatlarında taşınan araç sayısı yedi yüz altı bini aştı ve sınır kapılarımızdaki yoğun beklemelere takılmadan deniz yoluyla taşındı. Yeni hatlar kurarak karayolu ve sınır kapılarında yoğunluğu azaltmayı amaçlıyoruz. RoRo taşımacılığına da teşvik veriyoruz. iki bin yirmi dört yılında Ambarlı Trieste, Tekirdağ Trieste ve Karasu Köstence hatları açıldı. Bu yıl ise daha fazla RoRo hattını teşvik kapsamına alarak kombine taşımacılıkta denizyolu taşımacılığının payını arttırmayı hedeflemekteyiz. iki bin yirmi dört yılında kruvaziyer turizmde de yükselişimiz devam etti. bin yüz doksan beş kruvaziyer gemiyle yolcu sayısı bir önceki yıla göre yüzde yirmi iki artarak bir nokta dokuz milyona ulaştı. İnşallah iki bin yirmi beş senesinde iki milyondan daha fazla bir kruvaziyer yolcuyu ülkemizde ağırlayacağız.
Denizcilerimizin üzerindeki yükü paylaşmak için iki bin yirmi dört yılında Ö T V'siz yakıt uygulamasını hayata geçirdik. Sadece iki bin yirmi dört yılında sektörümüze yaklaşık üç nokta dokuz milyar Türk liralık Ö T V'si sıfıra indirilmiş yakıt desteği verdik. Denizcilikte yeşil dönüşüm kapsamında limanlarımıza gelen veya limanlarımızdan ayrılan ticari gemilerin saldıkları sera gazı emisyonlarının karşılığı emisyon ticareti sistemi Temmuz ayında çıkardığımız yasayla yasalaştı. Bu sistemden elde edilen gelirle yeşil dönüşüm için denizcilik sektörümüzü destekleyecek, denizcilik filomuzu yenileyeceğiz. Denizcilikte yeşil dönüşüm için yürürlüğe koyduğumuz ve Mart ayında yenilediğimiz hurdaya ayrılan Türk bayraklı gemilerin yerlerine yeni gemi inşa edilmesinin teşvikine dair yönetmelik kapsamında destek mekanizmasını oluşturduk. Bu kapsamda bugüne kadar toplam dört gemi için on dört milyon dol-, on dört milyon dolarlık bir teşvik sağladık. Bu yılda teşvik kapsamını geliştirerek daha fazla geminin yenilenmesini ve çevreci teknolojilere uyum sağlamasını hedefliyoruz. Bildiğiniz üzere gemi inşaat sanayi de yüksek katma değerli ürünleriyle ülke ekonomimize döviz girdisi sağlayan önemli bir değer olarak yükselmekte. Yaklaşık yüz bin kişiye de istihdam sağlamakta. Bu kapsamda tersaneciliğimizin tüm kıyılarımıza yayacak politikaları geliştirdik ve yatırım yapacak sek-, sektör temsilcilerimizin önünü açtık. iki bin iki yılında otuz yedi olan tersane sayımızı seksen beşe, yıllık üretim kapasitemizi dört nokta yetmiş dokuz milyon deadweight'e yükselttik. Türk tersanelerimiz gemi siparişlerinde dünyada dokuzuncu, gemi tonajına göre ise on birinci sırada. Doğu Akdeniz'deki etkinliğimizi akta-, artırmak adına bölgedeki deniz trafiğini daha yakından takip etmek için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gemi trafik hizmetleri sistemi kurulum çalışmalarımız da devam ediyor. Bu anlamda iki bin yirmi altıda tamamlamayı planladığımız bu proje sayesinde yazılımı, radarları ve kameraları dahil tüm ekipmanları yerli ve milli yazılımla beraber hayata geçireceğiz. Türk Deniz Ticaret Filosunu yenileyerek on iki milyar tonu geçen dünya deniz ticaret hacminden daha fazla pay almayı amaçlıyoruz. Roro ve kabotaj taşımacılığını da geliştireceğiz. Yapay zeka ve otonom sistemlerle insan hatası riskini azaltarak gemilerin rotalarını optimize etme, yakıt tüketimini azaltma, bakım maliyetlerini düşürme gibi konularda daha verimli hale getirerek navlun açığını da azaltacak yeni modeller oluşturacağız. Gemi inşaat sanayimizi yenilikçi teknolojilerle donatarak daha rekabetçi hale getireceğiz. Sizlerle birlikte Türkiye denizcilik alanındaki ağırlığını gelecekte daha fazla his-, hissettirecek ve rekabet gücünü yükselterek denizcilik sektöründe dünyanın önde gelen ülkelerinden biri olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle Deniz Ticaret Odaları Konseyi toplantısının başta denizcilik sektörümüz olmak üzere tüm ülkemiz adına hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Hepinizi kurumum adına saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz e, Sayın Bakan Yardımcım. E, ve sözü e, değerli e, Bakanımız Murat Kurum'a veriyorum. Buyurun bakanım.
Teşekkür ediyorum Sayın Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin kıymetli başkanı, kıymetli üyeleri, yine Deniz Ticaret Odası Konseyi'nin kıymetli başkanı ve üyeleri, kıymetli bakan yardımcılarım, değerli genel müdürlerim, hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensupları, öncelikle sizleri saygı ve hürmetle selamlıyorum. Toplantımızın hemen başında bugüne kadar ülkemizin kalkınması adına göstermiş olduğu özveriden dolayı hem TOBB'a hem de Deniz Ticaret Odaları Konseyimize teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Türkiye'nin denizleri geleceğe daha emin adımlarla ve güzel şekilde taşıyacak olan çok kıymetli bir toplantıyı inşallah birazdan icra edeceğiz. Bu anlamlı birlikteliğin bir parçası olmaktan dolayı duyduğum memnuniyeti özellikle vurgulamak istiyorum. Değerli katılımcılar, bugün konseyimizle denizlerimize dair ticareti ve koruma çalışmalarımızı inşallah değerlendireceğiz. Hepinizin bildiği gibi deniz ticareti tarihin bütün dönemlerinde ülkelerin geleceği için çok büyük önem arz etmiştir. Deniz yolları üzerinde kullanılan ve burada kurulan hakimiyet devletler için daima güçlü bir durum oluşturmuştur. Türk milleti olarak bin seksen bir yılında Çaka Bey ile başlayan denizcilik tarihimiz neredeyse on asırlık bir geçmişe sahiptir. Denizlerimizdeki güçlü geçmişimizi bugün aynı ruhla temsil etmenin biz de haklı gururunu yaşıyoruz. Denizlerimizin önümüzdeki elli yılını, yüz yılını her alanda olduğu gibi burada da ilgilendiren adımları atmaya gayret gösteriyoruz. Bakanlık olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koymuş olduğu Türkiye vizyonu çerçevesinde denizlerimizin korunması adına yenilikçi projeleri bir bir uygulamaya, hayata geçirmeye devam ediyoruz. Denizel alanlarda yürütülecek çalışmaların etkinliği ve verimliliğini arttırmak için sürdürülebilir mavi ekonomi planı ve deniz saha planlamasını hayata geçiriyoruz. Ülkeler arasında yenilenebilir enerji ağlarını geliştirmek amacıyla nakliye hatlarını düzenliyoruz ve Yine boru hatları, denizaltı kabloları ve benzeri yatırımlar için sınır ötesi işbirliğini arttırıyoruz. Bütünleşik kıyı alanları yönetimi ve planlaması ile kıyı kaynaklarımızın en yararlı, etkili ve dengeli bir şekilde kullanımını ve korumasını sağlıyoruz. Ulusal Deniz İzleme Programı ve Marmara Dijital İkiz Projesi ile tüm denizlerimizi uluslararası standartlara uygun bir şekilde düzenli olarak izliyoruz. Yine Sıfır Atık Mavi Hareketi ile mavi vatanımızın elli ve yüz yıllık temiz geleceğini garanti edeceğine inandığımız MAPA Şamandıra projemize başlıyoruz. Fethiye Göcek Özel Çevre Koruma Bölgemizde pilot uygulamamıza süratle başlayacağız ve projemizle tekne ve yatların koylarımızda kontrollü bir şekilde konaklamalarını sağlayacağız ve atıkların denize deşarjını önleyecek deniz canlılarını koruyacağız. Başarımızı bu alanda ölçecek, eksik yönlerimizi giderecek ve en kısa süre içerisinde aynı uygulamayı tüm korunan alanlarımızda, tüm denizlerimizde yaygınlaştırmaya devam edeceğiz. Benzer koruma çalışmalarını tabii göllerimizde ve akarsularımızda da yapıyoruz. Van Gölü Havza Koruma Eylem Planı ve Uygulama Programı çalışmalarına devam ediyoruz ve bugüne kadar Van ve Tatvan sahilinden milyonlarca metreküp çamur çıkardık ve bu çamurları bertarafa gönderdik. Yine kesin korunacak hassas alan ilan ettiğimiz Eğirdir Gölü'nde de hem cam suyu veriyor hem de bu manada çamur temizliğini yapmaya devam ediyoruz. Vakit nedeniyle sadece iki önemli örneği ifade ettiğim tüm bu göl koruma çalışmalarını ülkemizin göllerinin, yine nehirlerinin tamamında titizlikle uygulamaya gayret gösteriyoruz. Değerli katılımcılar, biliyorsunuz İzmir Körfezimizde yaşanan balık ölümleri milletimizi, vatandaşlarımızı derin bir şekilde üzmüştür. Bakanlık olarak süratle saha incelemelerimizi yaptık. Hemen İzmir Körfezi Bilim Kurulumuzu oluşturduk. Üzülerek söylüyorum, atık su kaynaklı amonyak miktarının olması gerekenden tam elli kat daha fazla olduğunu, oksijen seviyesinin yine sıfıra yakın olduğunu burada tespit ettik. Bu çevre felaketini durdurmak adına on beş maddeden oluşan İzmir Körfezi acil ve kısa vadeli eylem planımızı aziz milletimizle paylaştık.
Herkesin görevini belirledik ve yine orta ve uzun vadeli eylem planımızı da çok yakında açıklayacağız. Ve altını çiziyorum, İzmir Körfezimizin temizlenmesi sürecini an ve an takip etmeye devam edeceğiz. Marmara Denizi'nde de aynı hassasiyeti taşıyoruz ve Marmara'da yaşanan müsilaj sonrası katılımcı bir yaklaşımla hazırlamış olduğumuz eylem planıyla çözümü ortaya koyduk ve yine ilgili belediyelerimize sorumluluklarını hatırlattık. Marmara'yı özel doğa koruma bölgesi ilan ederek çalışmalarımızın etkinliğini, verimliliğini, koordinasyonunu ve hızını arttırdık, güçlendirdik. yüz elli ayrı noktada yedi gün yirmi dört saat Marmara Denizimizi izliyoruz. Şu anda İzmit Körfezimizde Avrupa'nın, belki de dünyanın en kapsamlı, en büyük çevre ve yine denizcilik projesini titizlikle yürütüyoruz. Tam bu noktada Marmara Denizi'ne kıyısı olan belediyelerimize burada sizlerin huzurunda çağrımızı yinelemekte fayda görüyorum. Bakın, biz yirmi iki maddeden oluşan Marmara Denizi eylem planımızı açıkladık. Ancak bu eylemlerin en önemli maddelerini belirle-, belirlediğimiz ve belediyelerimiz tarafından yapılması gereken projelerin hala hayata geçirilmediğini, tek bir adım atılmadığını görüyoruz ve bu manada biliyorsunuz şu anda Marmara Denizi genelinde deniz yüzeyinden beş ila yirmi beş metre altında arasında yine değişen derinliklerde müsilaj oluşumunu bilim insanlarımız tespit etti. Yine bizim ekiplerimiz, arkadaşlarımız da bu müsilajın oluşumunu takip ediyor. Bakanlık olarak yirmi beş Aralık iki bin yirmi dörtte tekrar harekete geçtik. Müsilaj Bilim ve Teknik Kurulu'nu Ankara'mızda, başkentimizde topladık. Toplantıda yerine getirilmeyen üç önemli maddeden biri olan ileri biyolojik atık su arıtma tesislerinin eksikliğini hocalarımız tekrar tekrar vurguladılar. Şu anda mevcut tesislerin ileri arıtmaya dönüşüm oranının maalesef sadece yüzde sıfır nokta yedi ile sınırlı kaldığına dikkat çektiler. Buradan belediyelerimize diyoruz ki lütfen hep birlikte oraya ortak akılla koymuş olduğumuz yirmi iki maddeden oluşan Marmara Denizi Konu Koruma Eylem Planı'nı ortak akılla imza altına aldığımız bu eylem planını hep birlikte uygulayalım ve aziz milletimize verdiğimiz sözleri tutalım. Şu ana kadar belediyeler olarak üzerinize düşen görevleri tam olarak yapmadınız. Lütfen Vakit çok daha fazla geç olmadan milletimize ve doğamıza verdiğiniz sözleri yerine getirin. Müsilaj ve benzeri sorunların yeniden yaşanmaması için söz verilen atık su, atık, atık su arıtma tesislerinin bir an önce yapılması elzemdir. Yine söz verdiğiniz gibi var olan tesislerin standartlarını yükseltmeniz ve bu noktada da eylem planı çerçevesi içinde yirmi iki maddede belediyelerimizin hiçbir itirazı olmadan ortaya koymuş oldukları eylemlerin bir an önce yapılması denizlerimiz açısından, yine Marmara'mız ve Körfezimiz açısından çok değerlidir, çok kıymetlidir, çok önemlidir. Biz müsilaj sorununu bir kez daha yaşamak istemiyoruz ve yine belediyelerin orada imza altına aldığı, mutabakatla imzaladıkları ve söz verdikleri gibi var olan tesislerin standartlarını bir an önce yükseltmeleri gerekiyor. Ben eylem planını açıklarken de bunları ifade ettim. Buradan bir kez daha Deniz Ticaret Odaları Konseyi'nde ifade etmek istiyorum. Marmara Denizi'ne bir litre bile kirli su gelmesine izin veremeyiz, vermemeliyiz. Herkes artık kendi sorumluluk alanına giren, girmeyen ne varsa kendisi için hiç ilgilendirmeyen ama maalesef böyle gündemler ortaya geldiğinde başka konuları yine polemikle, burada tartışmayla, e, gündeme taşımakla Marmara Denizi'ni kurtaramayız. Herkes kendi işine değerli arkadaşlar odaklanmalıdır. Milleti farklı gündemlerle yönlendirip kendi sorumluluk alanını gizlemekten, gözlerden uzak tutmaktan belediyelerimiz vazgeçmeli ve acilen işlerine odaklanmalıdır. Siyaseten bu tarz gündemler peşinde koşarak kendinizi bir süre kurtarabilirsiniz ama söz verdiğiniz aksiyonları yapmazsanız Marmara'mızı, o güzel Marmara'mızı kaybederiz. Ben tekrar tekrar Marmara'ya kıyısı olan tüm belediyelerimizi kendi sorumluluklarına davet ediyorum. Marmara'yı kurtarmaya davet ediyorum. Ve sözlerime burada son verirken mavi vatanımızın istikbali için son derece kıymetli, önemli olduğuna inandığım böyle bir toplantıya katılmaktan, böyle bir toplantıya buradaki tüm üyelerimizin katkılarından dolayı teşekkürlerimi sunuyor. Aziz milletimizi bir kez daha sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Basın mensuplarına teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Değerli